Paranın Fısıltısı yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'nin ilk merkezi olmayan swap borsası ve 20 dolarlık airdrop'undan bahsedeceğim.
Hızlı bir şekilde tanıtımımıza geçelim. Videonun başında dediğim gibi Türkiye'nin ilk merkezi olmayan swap projesi arkadaşlar. Gerçekten güzel tasarlanmış, iyi düşünülmüş ve açık olan bir yerde arkadaşlar orayı kapatmak için planlanmış bir proje. Gerçekten desteklenilebilecek bir proje. İnşallah da çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Şu an için arkadaşlar ön satışları var ve airdrop da aktif. Ben bundan dolayı tanıtıyorum. Airdrop'undan ücretsiz bir şekilde yararlanıp cebimize 20 dolarlık bir token koyabiliriz. Hani bunu da videonun ilerleyen dakikalarını nasıl alabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle bir simit swap projesine bir göz atalım. Böyle aşağı doğru bir tık indiğimizde sitenin linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Simit Swap arkadaşlar simit diye nitelendirmişler. Gerçekten hani Türkiye'yi temsil edebilecek bir simge ve isim olarak çok güzel bir isim bulmuşlar. Tam yerinde olarak buluyorum. Burada gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar ilk ICO satışları başladı. Ön satışlar yani şu anda 0.40 centten satışa koymuşlar. Birinci aşamanın da bitmesine kaç gün var? 16 günlük bir süre var. Şu an mesela erkenden yatırım yapmak isteyenler, bu projeyi desteklemek isteyenler şu anda ucuz miktardan satın alıp ilerleyen zamanlarda inşallah borsaya girdiği zaman da onda yol haritasını az sonra sizlerle birlikte bakacağız. Elimizde bunları tutup borsada sattığımızda inşallah güzel miktarlarda para kazanacağız diye umuyorum. Erkenden girmenizin şöyle faydası var. 16 gün sonrasında arkadaşlar ICO birinci aşamasına geçilecek. Yani ön satış bitecek. ICO birinci aşamaya geçilecek. O zaman ne olacak? Arkadaşlar 0.40 yerine bir tık daha fazla fiyata satılacak. Haberiniz olsun. Hani bir simit swap şu anda 0.40 centten satılırken muhtemelen 16 gün sonra 20 gün sonra satışa çıktığında 0.40 değil artık 0.80'e çıkacak. ICO 2 aşamasına geçtiğinde bir tık daha yükselteceklerdir. Çünkü daha yüksek miktarlardan girebilmek için kendi tokenlerinin fiyatını da arttırma hedefindelerdir. Muhtemelen zaten bu şekilde işleyecektir. Hani biz erkenden girersek, cebimize simitlerimizi koyarsak bizim için iyi olacaktır. Hani bu tarz projelere erken girmekte gerçekten fayda var. İsteyen arkadaşlar da dediğim gibi 0.40 centten yatırım yapıp ilerisi için token alabilirler. İsteyen arkadaşlar da tamamen ücretsiz bir şekilde airdrop'a katılıp 20 dolarlık simiti ceplerine koyabilirler. Hemen biraz daha aşağı inelim. Burada arkadaşlar siteyi daha detaylı inceleyebilirsiniz. Projeyi desteklemek isteyenler de yol haritasıdır, white paper'dır. Buralara detaylı bir şekilde bakabilir arkadaşlar. Proje ne üzerine kurulu? Swap arkadaşlar. Mesela BNB'niz vardır. BNB'yi dönüştürmek için mesela Simit'i kullanabileceksiniz. Veya Dogecoin'iniz vardır. Dogecoin, USDT vardır, Ethereum. Ve bu arada şu çok güzel arkadaşlar, Binance Chain'i kullanmaları gerçekten çok iyi olmuş. Hani benim düşünceme göre ileride çok iyi bir yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Hani inşallah daha da yükselecektir. Bir miktar aşağı indiğimizde sitede arkadaşlar burada baktığınızda Simit'in sembolü, yani jeton sembolü Simit, kaç adet üretileceği yazıyor. 50 milyon herhalde bu. Evet, 50 milyon üretilecek. Kabul edilebilir para birimleri gördüğünüz gibi ERC 20 cüzdanlarını kabul ediyor ve sözleşme adresi var. Burada gördüğünüz gibi bu sözleşme adresi kopyalayıp Google Chrome'da sağ üst kısımda eklentiler kısmında Binance Smart Chain ağından bakabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Binance Smart Chain ağından desteklendiği için benim de güvenimi daha fazlasıyla kazandılar. Alt kısımda artıya basıp varlıkları yönet kısmından tekrardan bir artıya bastığımızda sözleşme adresi kısmına Buradaki Simit Finance'ı yazdığınızda simitimiz burada da gözükmekte arkadaşlar. Buradan da cüzdan adresinizi alabilirsiniz. Onu da ilerleyen aşamalarda zaten göstereceğim. Buradan da Simit Swap'ı kontrol edebilirsiniz. Biraz daha aşağıya indiğimizde artık bir yol haritasına biz de göz atalım ve buna göre biz de projeye desteklerimizi veya yapacağımız şeyleri buradan da bakarak düşünebiliriz. Gördüğünüz gibi 2020 yılında ortaya atılmış fikir, araştırmalar yapılmış ve Simit Finance 2021 yılında üretilmeye başlanmış. Şu an ICO başlangıcı yapıldı. Kendi borsasında değişime açılmayı bekliyor. Artık bu yıl içinde bu yapılacak ve bu da yapılmaya başlandığında biz de artık simitlerimizi değiştirebileceğiz. Yani erken giren yol alır arkadaşlar. Bunu dikkat edin. 2021 yılında bu yapıldıktan sonra 2022 yılında asıl işlemler o zaman başlayacak. Diğer borsalar ile listelenme anlaşması başladığında Simit Coin'in de fiyatı daha da artacaktır. Haberiniz olsun. Şimdi projeyi desteklemek isteyenler ve yatırım yapmak isteyenler mutlaka white paper'ı okuması gerekiyor arkadaşlar. Hemen white paper'a tıkladıktan sonra yeni bir PDF açılacaktır. Buradan arkadaşlar mutlaka coin'in nasıl işlediğini, neler düşündüklerini hepsini buradan arkadaşlar bakıp okuyabilirsiniz. Bu tarz projelere girerken bu white paper gibi yerleri okumanızı tavsiye ederim. Zaten merkeziyetsiz Türk borsası olduğu için Türkçe okuyabilirsiniz. Projeleri nelerden, nelerden bahsetmişler hepsine bakıp yatırım yapacaksanız buna göre yatırım yapın arkadaşlar. Şimdi bir hesabımıza giriş yapalım. Kayıt olma aşamasını göstereyim. Bu anlatacaklarımız bu kadarlık yeter şu anlık. Daha fazla bilgi için de zaten adminlerle iletişim kurup oradan da sorabilirsiniz. Hemen kayıt olma aşamasını bir göstereyim. Gerçekten çok kolay bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Ad, soyad, e-mail, telefon ve şifreyle Simit Finance'la kayıt olabiliyorsunuz. Hemen ben bir giriş yapayım, oraya geçelim. Şimdi geldik zurnanın zart dediği yere arkadaşlar. Benim en sevdiğim kısım ücretsiz, yatırımsız bir şekilde para kazanma en sevdiğim kısım. Yani büyük ihtimalle sizin de öyledir. Hemen bir oraya gelelim. Siteye giriş yaptığınızda bu şekilde bir ekran karşılayacaktır. Karşınızda simit bakiyeniz, yanında bunun değeri kadar da Bitcoin veya Litecoin, Ethereum gözükecektir. Şu an benim elimde hiç yok. Sizlerle birlikte ücretsiz bir şekilde anında kazanacağız arkadaşlar. Hemen bak ekranın sol tarafında isteyen arkadaşlar token satın alabilir, ödül havuzuna bakabilir ama öncelikle biz airdrop sayfasına bakacağız. Oradan bir paramızı kazanalım, ardından devam edelim. Airdrop sayfasını açtığımız burada gördüğünüz gibi işte Telegram kanalına üye olarak 15 simit, Twitter sayfasını retweetleyerek 20 simit veya Twitter hesabını takip ederek 15 simit kazanabiliriz. Hemen sizlerle birlikte bunu yapalım. Canlı canlı göstereyim. Öncelikle ben bir Twitter adresime giriş yapayım. Twitter'da retweetleyelim. Kullanıcı adımızı yazalım. Hemen bir simitlerimizi cebimize koyalım. Simit Finance'ın hesabını girdik arkadaşlar. Twitter'dan tıkladığınız anda zaten yönlendirecektir. Son tweetlerini arkadaşlar şöyle bir retweetleyelim. Hemen bir retweet yapalım ve hesabını follow yapalım, takip edelim. Tamam, yapmamız gereken işlemler gerçekten bu kadar basit abi. Bu kadar basit bir şekilde şimdi simit coin kazanacağız. Simit Finance artık ne derseniz siz. Buraya Twitter retweet adresi, yani sizin Twitter adresinizi yazmanız gerekiyor. En üst taraftan kopyalarsınız, burayı yapıştırırsınız. Benimki Mustafa Bilgiçli olduğu için onu koyuyorum ve buradan alt taraftan da kullanıcı adınızı alıp Twitter kullanıcı adı kısmınıza yapıştırırsanız bu kadar kolay bir şekilde kazanabilirsiniz bilgileri onayla diyerek. Ama ben bir de Telegram gruplarına katılacağım. Buradan da 20 Simit Finance'ımı alacağım, cebime koyacağım. Hemen Telegram gruplarına katılalım, devam edelim. Telegram gruplarında gördüğünüz gibi 5400 üyelik bir var. Hemen gruba katıl dedik ve bu kadar kolay bir şekilde de gruba katıldık. Şimdi hemen Simit Finance'a geliyoruz. Telegram kullanıcı adınız benimki Mustafa Bilgiçli olduğu için ben yine bunu yazıyorum. Telegram kullanıcı adım da bu benim. Sizin de Telegram kullanıcı adınız neyse bunu yazarak ardından bilgileri onayla diyeceğiz. Kullanıcı adım bu arada benim Mutabi'ymiş. Mutabi yazdım. Bu şekilde bilgileri onayla diyorum. Hemen bir kontrol ettim. Ne olur ne olmaz yanlış olmasın diye bilgileri kontrol ettim ve gönderdim. Bunlar şu anda bekliyor kısmında. Şimdi airdropların gönderilmesi ön satış tamamlandıktan sonra gönderilecektir diyor ve 24 saat içinde gönderilecektir diyor. Muhtemelen şu anda 24 saat içinde göndereceklerdir diye düşünüyorum ama ön satışta tamamlanmasına 15 gün var. 15 gün sonra da yollayabilirler. Şu an tam bir emin olamadım. Ona artık sizlerle birlikte bakarız. Yorumlar kısmında yazarım ben de geldi veya ön satıştan sonra geldi diye. Muhtemelen herhalde ilk başta bunu yazdıklarına göre ön satış tamamlandıktan sonra gelecektir. Burada kontrol edilir, ardından onaylanır. Siz de buradan simitlerinizi cebinize koyabilirsiniz. Şimdi bizim için önemli olan kısım cüzdan adresimiz bizim ne? Hemen ona bakalım. Sol taraftan profil kısmına geliyoruz. Ama ben de oradan aşağı iniyorum. Orada telefon numarası yazıyor. Onun gözükmemesi için hemen bir kesit atıp geleceğim. Profil kısmına girdik ve aşağı kısma indiğimiz burada gördüğünüz gibi cüzdan hesabı diye bir kısım var. Burada BEP-20 cüzdan adresimize girmemizi istiyor. Peki bu BEP-20 cüzdan adresimiz ne arkadaşlar? Bunu iki yerden alabilirsiniz. Hatta 3-4 yolu da var. Birincisi Trust Wallet hesabınız varsa telefondan Trust Wallet hesabından doğrudan BEP-20 yani Smart Chain adresinizi alıp buraya yapıştırabilirsiniz. Veya ikinci yol videonun başında da gösterdiğim gibi Blockchain Smart ağından yani Google Chrome eklentisinden arkadaşlar buradan Simit'i yazıp ardından buradaki adresinizi kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Benim adresim buydu. Bunu güncelledim ve bir yaklaşık bir saat içinde kontrol ediyorlar ve onaylıyorlar. Bu şekilde de cüzdan adresinizi yapabilirsiniz. Gerçekten kolay bir işlem, zor bir işlem yok. Geri kalan sayfalarda arkadaşlar siz bakabilirsiniz. Hatta şuradan bir token satın almayı gösterelim. Token satın almadan sonra da videomuzu artık sonlandırabiliriz. Token satın almak minimum arkadaşlar 50 adet alabiliyorsunuz. 50 adetin altında simitleri gönderilmiyor. Minimum 50 adet yapmanız gerekiyor. Buradan da mesela işte neyle almak istiyorsunuz? Bitcoin'le, Dogecoin'le. Ben muhtemelen Dogecoin alırım eğer alırsam da. Hesaplama yapmak için de üst tarafa geçiyorsunuz. Dogecoin'e basıyorsunuz. Mesela benim 100 Dogecoin'im var diyorum. 100 Dogecoin'le 10, neredeyse 14-15 simit coin alabilirsiniz. Yani bu şekilde isteyen arkadaşlar da ilerisi için projeye güvenen arkadaşlar için de yatırım yapmak için güzel bir olanak. Bu tamamen tabii ki de size kalmış. İsteyen arkadaşlar da Dogecoin'i değil de anlaşmalı Türk bankalarıyla bu işlemleri yapabilirler. Hani oraya da bakabilirler. Minimum satın alma miktarı da 50 simit swap arkadaşlar. Buna göre de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Tanıtımımız ve anlatımımız bu kadar. Daha fazla merak ettiğiniz olursa Telegram grubundan adminlere ulaşabilir de oradan. İsteyen arkadaşlar da yorumlar kısmına bana belirtebilir. Oradan da ben destek sağlamaya çalışacağım. Bu arada Simit Finance'a videomuza sağladığı desteklerden dolayı da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Tanıtımımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.